Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dumper'le Dumper'in son çıkan versiyonu olan Dumper V yedi ile nasıl şifre kıracağınızı anlatacağım. İlk önce videonun aşağısında vermiş olduğum açıklamada linkini vereceğim. Oradan R A R dosyası olarak indirin ve R A R dosyasını açın. Açtıktan sonra dizinlerini çıkartın. Şu anda iki tane olan dumper şeyi birini silebilirsiniz. Jumpstart yazan dosyanın sentopuna tıklayıp evet diyoruz. Dosyayı yüklüyoruz arkadaşlar. Bende olduğu için şu anda ben yine de yüklemeyi devam ettiriyorum. Evet, şu an doluyor. Finish diyoruz. Finish dedikten sonra burada gördüğünüz gibi Windows yedide amblemi çıkıyor. Ondan sonra burada Dumper'in V altı nokta sekizi var. Tabii ki bu altı nokta sekiz değil. Normalde bunu yönetici olarak açıyoruz. V yedi sistemi bu. Çevrenizde olan Wi-Fi'leri şu şekilde dosyamız program açılıyor. Start dediğinizde zaten kablosuz ağ bağlantılarının hepsi çıkıyor burada. Ve V P S sistemini tıklayıp Today's Lice Reducer'ı tıklayıp Start tuşuna basıyoruz. Gördüğü gibi bende bu kadar var şu anlık. Tabi sizde farklı çıkabilir. Ben mesela şu altıncı kanalda olanı işaretliyorum ve şu anda da şifresini kıracağım bunu. Şu anda bazen görmemiş olabiliyor. Şuradan bakarsınız.
Stop diyoruz. Tekrardan arama yapıp şu anda kırıyor arkadaşlar. Ve kırdı. Kırdığı zaman böyle bir amblem çıkıyor. Buna son dediğiniz zaman otomatikmen bilgisayar sisteminden bağlanmış oluyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi şu anda bağlantı kurulmuş. Lakin bu bağlantıda internet erişimi yok diyor. Evet ve şu anda bağlandı. Bunların hepsi gerçek arkadaşlar. İnsanlar bazen inanmıyorlar internette ama bunların hepsi gerçek. Aynı dediğim şekil kullanıp siz de aynı şekil benim yaptığım gibi şifre kırabilirsiniz. Faydalı olduysa bu videom ne mutlu bana. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha yeni yeni video, daha güzel videolar, daha verimli videolar vermeye devam edeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.